Evet, diploid canlıda iki N genotip yazılırken her bir özellik için biri anneden biri babadan gelen genler yazılır. Fenotip de genotip ve çevresel etkisiyle canlının dış görünüşüdür. Fenotip canlının dış görünümü demek. Homolog kromozomlar, bakın şunlar genlerin lokusları. Şu A, B, D harflerinin bulunduğu yerler genlerin lokusları. Genotip A, A, küçük B, B, yani bunlar iki harfle gösterilir genotip. Genlerinin tipi. Nasıl yazılıyormuş bu genler? Büyük harf mi, küçük harf mi? Fenotip ise onların dış görünüşüne. Mesela büyük A, büyük A olduğu zaman yani homozigotken de heterozigotken de baskın karakterin dediğidir. Baskın karakter büyük harfle yazılır. Küçük b her ikisi harf e, homozigot haldeyken etkisi ne fenotipte gösterilir. Yani genotipi, fenotipi küçük b olan, yani bir özelliğin çekinik olan bir karakter, genotipi de her iki harf homozigot halde yazılır. Aynı yazılır. Ama bakın A'larda ve D'lerde görüyorsunuz büyük harfler her ikisi büyükken de veyahut da biri büyük biri küçükken de, yani büyük küçüğün küçük büyüğün yanında sözü geçmez. Büyük varsa büyüğün dediği olur. Buradan aklınıza gelsin. Kardeş kromatitler, e, bakın A ve A'lar farklı yerde, yani bir kromozomda iki kardeş kromatit var. Kardeş kromatitler bu şekilde bulur. Şu ikisi ise biri işte mor diyeyim, biri kırmızının tonu diyeyim yani. Eşlenmiş homolog kromozomlarda kardeş olmayanlar birbirlerine iki, iki farklı kromozomdakilerdir.